Evet, başlıktan da anlayacağınız üzere elli C C'lerin arasında en iyi olduğunu düşündüğüm Arora Kasırga modelini inceleyeceğiz. Hadi videoya geçelim.
Let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang. Bang, bang. Bang.
Evet, frenlerden başlayacak olursak ön disk, arka fren ise kampana şeklinde. üç beygir bir motor. Burada el marşı, gaz kolu, gösterge. Burada uzun kısa farlar, far açma kapama, sinyal ve korna. Altında da jiklemiz var. Kontağı burada. doksan iki kilo bir motor. Diğer tarafına geçelim. dört vites yarı otomatik. Zaten biliyorsunuzdur. Bu motorlarda debriyaj yok. Ee, arkada basamak ve önde sepet var. Bunlar orijinalinde üstünde olarak geliyor. Lastikleri şamrelli lastik. Ee, çok kaliteli değil ama yine idare ediyor. Bir, en azından bir on bin kilometreye kadar götürür. Yani şimdilik aklıma gelen özellikleri bunlar. Ee, siz merak ettiklerinizi yorum olarak sorabilirsiniz. Şimdi sürmeye geçelim. Şöyle kontağımızı açalım. Menzilimiz azalmış. dört bin yedi yüz kilometreye gelmişiz. Bir de motorumuz ön ya da arka frene basmadan marşı çalışmıyor. İsterseniz deneyelim. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi hafif frene dokunuyorum. Tek marşta aldı. Şimdi bir yokuş, bir de hızlanma testi yapacağım. Bir de fren çekebilirsem fren testi çekeceğim.
Evet arkadaşlar, yolun yettiği kadar basıyorum. Yani bassam daha da gidecek de nasıl dururuz Allah bilir. Bakın bir, iki, üç ve dört. Yokuş çıkıyoruz. E, tabii şimdi ben yoldan dolayı bir de tek elimle kamerayı tuttuğum için çok basamadım. Siz hızlanmasını ve seriliğini görmüşsünüzdür. Tabii bu öyle kısa bir tanıtma videosu gibi, yani bilgi verme videosu tarzında bir şeydi. Siz merak ettiklerinizi bana sorabilirsiniz. Bu arada bu benim ilk motorum değil, yani bildiğim için özellikle bu motoru en iyi olarak nitelendiriyorum. Yani aralarındaki en iyi olarak elli C C'lerin. Siz bana merak ettiklerinizi sorabilirsiniz.